Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, iki bin on beş genel yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, iki bin on beş yılında arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizden önemli destekler alırken eğitim ve yakın çevrenizle ilgili konularda bazı sorumluluklar almanız gerekebilir. E, yılı değerlendirirken tabii ki e, ağır hareket eden gezegenlere biraz daha öncelik vermemiz gerekiyor. Jüpiter'den başlarsak şans gezegenimiz Jüpiter iki bin on bir on beş yılında on bir Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Bu özellikle aşk hayatınız, sosyal çevreniz ve arkadaşlarla ilgili konularda sizi daha fazla destekleyecektir. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Çevreniz genişleyebilir. Tanıştığınız kişiler size yardımlarda bulunabilir. Ve tanıştığınız kişilerle önemli işbirlikleri yapabilirsiniz veya özel ilişkilere dönüşebilir bu tanışmalar. Daha fazla sosyal organizasyona, davete katılabilirsiniz, eğlenebilirsiniz, yaşamdan keyif alabilirsiniz, yeteneklerinizi gösterebilirsiniz. Hayal ettiğiniz neyse, dilekleriniz neyse Jüpiter onlara ulaşma konusunda sizi Ağustos'a kadar destekleyecek sevgili teraziler. Evet, on bir Ağustos'tan sonra Jüpiter Başak Burcu'na geçince bu sefer daha manevi, daha ruhsal konular gündemde olacak. Biraz daha içe dönük enerjiler olabilir ama e, gizli yardımlar, gizli destekler de olacak. Jüpiter burada biraz daha iyilik meleği gibi size görünmeyen önemli yardımlar, destekler sunacak ve ruhsal olarak da e, önemli gelişimler, farkındalıklar kazanmanıza e, yardım edecek sevgili teraziler. Evet, sorumluluk gezegenimiz Satürn. iki bin on iki yılının sonlarından beri, Ekim ayından beri Akrep Burcu'nda sizi maddi konularda biraz zorladı ya da bu alanlarda size dersler verdi ya da para kazanmayı öğretti ya da paranın değerini e, öğrendiniz bu süreç içerisinde. E, Satürn iki bin on beşte Yay burcunda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde kısa bir süre e, Haziran ve Eylül döneminde e, Akrep Burcu'na geri dönüşü var. O dönemde belki bazı yine parayla ilgili, finansla ilgili e, sorumluluklar olabilir ya da yarım kalmış bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Ancak Eylül ayından itibaren artık Yay burcunda ilerleyerek e, sizin için biraz daha zihinsel konularda etkili olmaya başlayacak. Kendinizi geliştirecek e, ciddi, disiplinli bir eğitim içerisinde olabilirsiniz örneğin. E, Burada size disiplin verecektir Satürn, gelişiminiz konusunda özellikle. E, Düşünceleriniz biraz daha ciddi, karamsar olabilir zaman zaman ama daha sorumlu davranabilirsiniz. Yakın çevreniz, kardeşler, komşular, akrabalar olabilir. Onlarla ilgili bazı zaman zaman sınavlar, bazı sorumluluklar olabilir ya da ilişkileriniz biraz kısıtlanabilir. Bunun yanı sıra yazmak gibi e, Kendinizi ifade edebileceğiniz konularda da önemli e, disiplinler içerisinde olabilirsiniz. Ticari konular örneğin bu alanlarda uzun vadeli bazı adım, e, atılımlarda da bulunabilirsiniz. Ee, Uranüs ve Plüton, iki ağır gezegenimiz. Koç burcunda Uranüs, Oğlak burcunda Plüton. E, iki bin on iki yılından beri, hatta iki bin on birden beri sizi gerçekten çok zorluyorlar. Ee, belki çok ciddi dönüşümler için, değişimler için üzerinizde baskı hissediyordunuz. Bu yıl yine bu gezegenlerimiz Koç ve Oğlak burcunda ilerlemesini sürdürecek. Ee, son kare açısını on altı on sekiz Mart'ta yapacak ve ondan sonra artık yavaş yavaş iki gezegen birbirinden ayrılacak. Dolayısıyla üzerimizdeki baskıları da biraz artacak. Artık ilişkilerimizle ilgili, ev, aile, yaşamımız, hayatımız, kariyerimizle ilgili yapılandırmalar biraz daha netleşecek e, bu dönemde. Tutulma döngüsü Koç terazi hattında, e, düğümlerimiz de yine Koç terazi hattında yıl sonuna kadar. Dolayısıyla e, aslında bizim için özellikle ilişkilerimiz alanında kararlar verdiğimiz, başlangıçlar yaptığımız ya da değişimler yaptığımız bir dönem. Uranüs birçok bakımdan bizi bu, burada zorluyor aslında. Bu yıl da yine dört Nisan haftası ve yirmi sekiz Eylül'den sonraki dönem, Ekim ayı özellikle bizim için ilişkilerimiz konusunda değişimler ve yenilikler için çok daha etkili olabilir sevgili teraziler. Evet, yılın genel enerjileri böyle. Ancak yorumlarımız burada bitmiyor. Aşk hayatınız, para durumunuz nasıl olacak? Sizi bekleyen şanslı günler hangileri? Bunları da öğrenmek için lütfen ekrandaki linkleri tıklamayı unutmayın. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın. Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz